Çınar, oğlum ne yaptın oğlum arabaya?
Yokuş aşağı gitti. Devrildi işte. Bütün sarmalar da çöp oldu ya.
Allah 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 oğlum nasıl beceriyorsun ya?
Ya becerdim işte, ne yapayım ya? Sanki isteyerek yaptım. Allah Allah. Aklım başka yerdeydi.
Tamam oğlum lan. Neredeydi aklın? Ne oldu oğlum sana?
Boş ver. Ne oldu? Sen niye geldin?
Ha şey diye geldim ya. Şunu verecektim anneme de. Ne sana vereyim bak sen bunu bir al.
Ne bu?
Ya altın var içinde biraz birikmiş vardı işte onu anneme vereyim dedim almadı.
Almaz tabii. Sen alır mıydın yani bunca şeyden sonra?
Ya tamam oğlum lan ne yapayım işte biz de bir şekil durumu düzeltmeye çalışıyoruz. Al sen al işte bari bir ihtiyaç görür bir şey yapar.
Yani ihtiyaç var. Yok diyemem. Ev satıldığından beri toplayamadık bir türlü. Alırım yani.
Al oğlum. Şş, gel bakayım sen buraya. Tamam oğlum çok fazla şey yapma yani tamam.
Sağ ol.
Toparlayacağız oğlum. Saçmalama sağ ol al. Allah Allah. Aileyiz oğlum biz.
Çınar. Niye gelmiş gene?
Biz öyle gece aniden çıkınca ne yaptınız diye merak etmişim.
Boşa zahmet etmiş. Hiç yormasaymış kendini. Bu araba ne böyle?
Abimler meze satmaktan vazgeçmişler. Ben de dedim ki ben alayım, ben satayım.
Olmadı mı yine? Ah be oğlum be. Hadi gel gel geç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sıkıştırdım ben bunu böyle ya.
Ver canım ver ben açayım. Şimdi o sıçrar şurada açayım da. Bayağı da sıkıymış ha.
Neye baktın oğlum?
Hiç şöyle baktım ne koymuşsun diye.
Ufak tefek bir şeyler koydum işte. Ne o? İkinizin de yüzünden düşen bin parça. Görüşmen nasıl geçti Arifciğim?
Olmadı Beycan. Aslında hata bende. Bu yaştan sonra neyine güvenip yola çıktıysan.
Aa, aşk olsun. Bunca yıl o kadar öğrenci yetiştirdin. Bir tanesi şikayet etmedi çok şükür.
Öyle de ama artık zaman çok değişmiş. Her şey çok farklı. Bizim dönemimizdeki gibi değil. Sen ne yaptın arabaya?
Hii, Seyyara bir şey mi oldu?
Evet anne ya. Vallahi çok üzgünüm ben de. Ya aslında iyi gidiyordu yani, satışta yapmıştım. Bak hatta para da kazandım biraz. Ama sonra orada işte bir yokuş vardı. Benim de dikkatim dağılmış.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.